Herkese tekrardan selamlar. At Yarışı Tahminleri kanalımız Horse Turk'te selamlar, saygılar diyoruz. 2 Şubat Cuma günü akşam İzmir Altılı Ganyan yorumlarımı sizler için paylaşacağım. Düşüncelerimi sizlerle birlikte paylaşacağız. Bir önceki videoda gündüz Antalya tahminlerini de paylaştık. Gelelim İzmir'e. Bu arada videonun başındayken kanalımıza abone olup videoları beğeni ve yorumlarla desteklerseniz seviniriz. 7 koşulu İzmir programına geldiğimizde birinci koşuyla 7'li plase başlıyor. 7'li plase için tekimiz var. O da 5 numaralı Yumi Nevzat Avcı ile banko olarak tutuyoruz. 2000 metrelik bu şartlı 5 dişlere ait yarışta 5 tek diyoruz. İkinci koşuyla devam edelim. Altılı Ganyan saat 19'da bu yarışla başlıyor. Maiden satış yarışı 3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Burada favorimiz 4 numaralı Escanor ve 1 numaralı Arch Moon. Onun dışında 5 numaralı Mert abi uygun kilosuyla. Yine 6 numaralı Ocean Compass ve 10 numaralı Yavaş Abdi diyoruz. Özellikle yine Yavaş Abdi'nin de çok iyi bir orijin olduğunu belirtelim. Uzun bir ara olmasaydı daha da şanslı olabilirdi. Yine de sürpriz hanesinden yazdık. Sıralama yapmak gerekirse bu yarışta 4, 1, 5, 6, 10. 4, 1, 5, 6, 10. İlk ayak olması sebebiyle dikkatli olmamız gereken bir yarış. Üçüncü koşuyla devam edelim. Şartlı 3, 4 yaşlı Arapların 1600 kumluk yarışı. Bu yarışta ise yine 4 numaralı oğlum Zeka ile başlıyoruz. Özcan Yıldırım'la, 5 numaralı Ağır Abi Nevzat Avcı ile 2 numaralı Gürkan Bey ve 1 numaralı Candarlı. Daha sonraki ihtimaller sürprizi ise 8 numaralı Gökyüzünde'den bekleyebiliriz. Sıralama yapmak gerekirse 4, 5, 2, 1, 8. 4, 5, 2, 1, 8. Dördüncü koşu 3. aya geldik. Kısa vade 6 dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 kum 5 atlı bir yarış ama gerçekten çok zor bir yarış. Zaten son yarışlarında genelde beraber koşan isimler bir araya gelmiş. Mesela Agent Queen son yarışında buradaki rakiplerle koşmuştu 1600 kumda. Yarışın favorisiydi ama Selene ve Canım Selin'in arkasında kalmıştı. Ben bu sefer rövanşı alabileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Agent Queen ile başlıyorum. Rakipleri kim olabilir? Bursa'da uzun mesafede güzel bir ikincilik yapmış olan 5 numarada ben burada Kanindo'dan da iyi bir yarış bekliyorum. Bu safkanın annesi Hollywood'un çok iyi yavrular vermiştir. Değerli bir anne hattından gelir Caminando üzerinden, Eray Yazar ekürisinden. Açıkçası Karay Krep, Mr. Jingles isimli safkanlarla da zaten anne kardeş Kanindo. Dolayısıyla Power Scourt kısa babası olması sebebiyle uzunda da iyi gitmesi lazım. Dolayısıyla ben bu safkanın pedigri değerini çok önemli buluyorum.
Rakip olarak başka bir de 2 numaralı Canım Selin'i yazabiliriz. O da uzuna yatkın bir isim olduğu için. Yani 1-2-5, 1-5-2 ya da bu şekilde bir sıralamamız var. Aslında burayı tek geçilebilir son yarış böyle saatleri yaklaştığı vakitlerde. Çünkü 5 at koşuyor. 5 atın koştuğu koşuda ben 2 ya da 3 at yazmayı kendime uygun bulmuyorum ama bu yarışta şu an için hani 1 numara bende çok ön planda ama tek olarak atabilir mi emin değilim. Çünkü son yarışında biraz büyük favoriydi ve 4. kaldı. O yarışı bence ölçü değil, daha iyi koşacak. Yani ya bir alternatif tek diyorum ama yarış saatine göre düşüneceğiz. Yanına at yazmak isteyenler 5 numara ve 2 numarayı ekleyebilirler. 5. koşuyla devam edelim. William Giraund koşusu her yıl önemli bir yarış. Geleneksel olarak İzmir pistinde düzenlenir. Geçen sene Dragon Fire kazanmıştı Mustafa Çiçek'le, baktığımda kayıtlara. Ondan önceki sene King Ferrier, Dev Adam, Florida Quest. Genelde iyi safkanlar kazanıyor zaten. İyi safkanlar çıkıyor bu yarıştan. Burada da son yarışını zaten kazanan 3 numaralı Dapperman'in ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Safkan son yarışında 1.05 Ganyan'a koşmuştu. Kısa vade 8'de yine İzmir'deydi ve buradaki rakiplerinden Stromi'yi, Yurtbaşı'nı ve Tayçın'ı geçmişti zaten. Bir nevi o yarışın rövanşı gibi olacak diyebiliriz. Farklı olarak işte Boston Light Canef'e gelmiş diyebiliriz. Efes koşusunun rövanşı niteliğinde bir yarış. William Giraund yarışı. Ben Dapperman'ı tek olarak öneriyorum Özcan Yıldırım'la bu uygun grupta kazanmasını beklerim. Gelelim bir sonraki yarış. 6. koşu meydan satış yarışı, 3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz 8 numaralı Son of Saver. Rakipleri ise 3 numaralı Clean Heart ve 10 numaralı Varda Vela. Sıralama yapmak gerekirse 8, 3, 10 şeklinde. Son koşuya geldik. Handikap 15, 4 yukarı Araplar 1600 kuma çıkıyor. Günün zorlu bir yarışı diyebiliriz buraya da. Favorimiz burada ve önceliğimiz açıkçası 4 numaralı Çam Sakızı. Rakipleri kimler olabilir? Burada 5 numaralı Gül Nisacan, Hışman Çizikli, 6 numaralı Nurlova, 7 numaralı Duygu Denizim, 8 numaralı Aksu Nehir diyoruz. Yani 4'ten 8'e kadar 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde bir sıralamamız var son koşuda. Böylece İzmir'deki 7 koşuyu sizler için kısaca paylaştık düşüncelerimizi. Son karar tabii ki sizlere ait. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.